Benim için çok güzeldi. Ben çok eğlendim. Yeni insanlar da tanıdım. Bu da güzeldi. Yeni yerler de gördüm. Burada geldiğimiz her yer çok güzeldi. Ekip de çok iyi. Herkes arkadaş canlısı. Çok eğlendik, çok konuştuk, çok sohbet ettik. Her şey güzeldi.
Yaşıyorken Yap ekibiyle kaçıncı etkinliğime geldim bilmiyorum ama gerçekten burası çok güzel. Geldiğinizde çok tatlı bir ekiple karşılaşıyorsunuz ve her yani her etkinliğinden memnun kaldım. Özellikle bu sene etkinlik beni çok güzel etkiledi. Yani mutlaka gelin, en kısa zamanda gelin. Hepinizi buraya, buraya bekliyoruz. Yaşarken yapın.
Hayatımda ilk kez çadır kampına katıldım. Yaşıyorken Yap'la tesadüfen karşılaştım ve inanılmaz bir deneyim oldu benim için. Hayatın başka yönlerini görmek için de gerçekten herkesin denemesini tavsiye ediyorum.
Konfor alanından her çıkışta olduğu gibi insanın çekingenlikleri oluyor. Neyle karşılaşacağım, nasıl insanlarla, gideceğimiz yerler nasıl olacak, eğlenecek miyim, değecek mi? Tek gideceğim bir tatil daha garantili bir olaydır. Buraya beklentilerle geliyoruz, şüphelerle geliyoruz. Beklentilerimin kesinlikle fazlasını karşıladı burası. Yani yalnızca güzel vakit geçirdiğim için değil, düşünmek için de bolca fırsat bulduğu için. Kesinlikle dört gece beş gün yeterli ve dopdolu bir gün, dopdolu bir tatildi.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yaşıyorken Yap ekibinden Emir ben. Ee, çok güzel bir yaz rotası programladık. İlk defa bu etkinliği gerçekleştiriyoruz. Normalde daha önceleri kamp etkinliği yapıyorduk sabit bir yerde ama e, bu sefer hem e, maalesef koronadan dolayı hem de birazcık farklılık olsun, yaz ayına uygun bir etkinlik olsun diye Yaz Rotası adında bir etkinlik gerçekleştirdik. Neler yaptık? İlk önce Çanakkale'de Geyikli'de konakladık. Oradan Bozcaada'ya geçtik. Çok güzel iki gün geçirdik orada. Ardından da Assos tarafına gelerek çok güzel bir kamp alanında inanılmaz bir vakit geçirdik. Eğlendik, denize girdik, gezdik, antik kente gittik. Yani gerçekten dolu dolu bir beş gün dört gece geçirdik. Ee, ve bu etkinliği gerçekleştirdiğimiz için çok mutluyuz. Katılımcılar mutlu. Şimdi etkinliğimizin son gününde artık İstanbul'a gidiyoruz. Biraz üzülüyoruz ama e, bu etkinlik serisi devam edecek. Harika etkinlikler sizleri bekliyor.